Merhabalar, sizlere bugün Akakçe mağazamızın Sentos'la nasıl entegre ederiz onu anlatacağım. Akakçe entegrasyonu için öncelikle akakçe.com adresini yazarak karşınıza Akakçe mağaza giriş bölümü açılacaktır. Bu bölüme e-posta ve şifrenizi yazarak giriş yapıyorsunuz. Sol alt bölümde bulunan mağaza logosuna tıklıyoruz. Açılan sayfada yardım menüsüne tıkladığınızda aşağıdaki formu kullanarak akakçe.com üzerinde bir talep oluşturuyorsunuz. Talep konusuna API bilgisi talebi, mesaj bölümüne Sentos Yazılım firmasının sipariş entegrasyonu için yetkilendirilerek API kullanıcı adı ve şifremin gönderilmesini rica ederim yazarak gönder butonuna tıklıyoruz. API bilgileriniz mail adresinize iletilecektir. Mail adresinize gelen API hesapları ile Akakçe entegrasyon ayarlarını yapmak için Sentos paneline geliyoruz. Sol menüde bulunan ayarlar, pazar yeri ayarları, Akakçe ayarlarına ulaşabilirsiniz. Ekranın sağ üst kısmında bulunan mağaza ekle bölümünde mağaza isminizi, API kullanıcı adı ve API şifrenizi yazıyorsunuz. Varsayılan kargo firması bölümüne çalıştığınız kargo firmasını seçiyorsunuz. İptal iade edilen siparişler kısmında otomatik ve manuel stoğa eklensin şeklinde seçenekler bulunmaktadır. Otomatik stoğa eklensin seçeneğini seçersek Akakçe'den alınan bir sipariş daha sonra iptal ve iadesi onaylanınca stoğa otomatik olarak eklenir. Manuel olarak stoğa eklensin seçeneğinde ise iptal ve iade gelen siparişlerinizi manuel stoklarınıza ekleyebilirsiniz. Sağ alt kısımda kaydet butonuna tıkladığınızda Akakçe API tanımlamanızı tamamlamış oluyorsunuz. Mağazanızın Akakçe entegrasyonu işlemi başarılı olduğu durumda sol kısımda bulunan Akakçe mağazaları kısmında görünecektir.